Herkese selamlar sevgili dostlar, ben PlayDay'de Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım efendim. Şimdi ikinci haritaya geldik. Haritamıza şöyle bir bakıyoruz. Gördüğünüz gibi burada bir tane asker görevimiz var. Yardıra yardıra oraya gideceğiz. Burada da Mr. Junk var. Mr. Junk'a gidelim mi? İlk Mr. Junk'a bir gidelim. Ondan sonra asker görevimizi yaparız. Asker görevi ne demekse işte. Görevimizi yaparız. Sevgili Junk, ne haber? Senden trade istiyorum. Ne istiyorum biliyor musun? Kömür. Güzel. Harika. Başka bir şey istemiyorum ya. Yastık mastık isteyebilirdim de istemeyeceğim. Şimdi burayı remove diyorum. Çünkü burada alacağımızı aldık. Şimdi şu görevi yapmaya gidelim kardeş. Koş oğlum. Radyasyona yakalanma. Ana yoldan git. Silahlarımızın kurşunlarını kontrol ettim. En hızlı şekilde bölgeye ilerliyoruz. Adamı iki kere vurdum, ölmedi. Öldü. Bize biraz pahalıya mal oldu ama öldü. Hunter'mış bu. Hunter. Ciğerini alırım Hunter. Şu şeyleri de, sigaraları da almadan duramıyorum. Çok para ya. Tamam. Güzel. Aa, bu silah güzelmiş ha. Ama çok az hasar veriyor. Silah iyi hoş da. Hasar düşük. Ne haber tavşan? Oyuna ilk başladığımda vurduğum yaratık. Sonra beni korkutmak dışında hiçbir işe yaramadı. Ne bila? Duvar çıktı karşımıza. Tamam. Şöyle bir etrafa bir kolaçan edelim. Buralarda kamyonlar mamyonlar var. Kamyon varsa asker olabilir. Allah. Allah gördü beni. Bana medkit lazım.
Gayet iyiyiz. Hala orada biri daha var. Bakalım görebilecek miyiz onu? Suçlu. Hadi medkit çıksın. Kardeş sende tüfek varsa bize de var. Kullanmayalım diyoruz da. Medkitleri sara sara bitirdik yar. O yar yar. Medkitlerim bitti yar. Şimdilik görünürde kimse yok. Bunların silahları da güzel silahlar oluyor ha. Şunu alırım kardeş. Güzel. Hadi güzel bir şey çık be. Hadi be. Şunları kullanamıyorduk değil mi? Bizim suçlar diğerlerinden daha sağlam. Allah. Ha, tavşanmış o. <laughs> Bir an şey sandım. Adam geliyor sandım. Evet, bunu alırım. Parayı alırım. Bu ne işe yarıyor be? Bunun bir ne işe yaradığını anlayamadım. Bu adam şu an yiyor mu sargı mı yapıyor? Orayı çözemiyorum. Loot'una bakalım. Yine dev gibi şeyler. Alet edevat. Bu neymiş ya? Kaç veriyor bu? 7. Tamam. Ve evet, kutumuzu bulduk. Galiba görev bitti. Evet, görevi tamamladık. Şimdi sağlıklı bir şekilde ülkemize dönmemiz, yuvamıza dönmemiz lazım. Tamam, şunu şuraya ekleyelim. Bunu almayacağım. Bunu da alayım mı? Kullanabiliyor muyuz? Kullanamıyoruz. Almıyorum o zaman. Vazgeçtim, bunu da almıyorum. Görevimiz bitti. Remove. Go go let's go. Az kaldı hadi.
Yemezler aslanım. Her seferinde papaz her seferinde pilav yemez. Beni öldürecekti, görüyor musun? Hain. Şimdi şu görevimize gidelim. Kimdi görevin şeyi? Dur. Evet. Bayağı bir görev bitirdik ya bir anda. Şuna gidelim ilk. Networker, networker. Başka. Ha, ikisi de networker'mış. O zaman sevgili networker'ım. Sana şu görevleri tamamladığımı övünerek söyleyebilirim. Su mu alayım, bunu mu alayım? Su alayım kardeşler. Görevler. Şunu da hallettik. Ne bileyim. Bunların hiçbirini kullanamıyorum ki. Hadi bunu alayım. Başka diğer görevler aktif. Tamam. Ey barmen. Ne haber? Sula beni barmen. Trade yapabiliyor muyuz seninle? Bir bakalım. Yapamıyoruz. Şunlardan alınabilecek bir dakika. Bunu alsam mesela bir dakika. Yemek şeyini de alayım. Gunsmith'i almayacağım. Şu karizma var bir tane. Dur. Karizma. Ha, bunu da alayım. Bunu da alayım. Bunu da, bunu da. Hepsini alıyorum. Hepsini alıyorum. Tamam. Çok güzel. Bakalım bunların hangisini kullanabiliyoruz. Neyi kullandık? Aa, hepsini kullandık lan. Vallahi kullandık. Kardeş dur bir dakika. Bir de dur hele bir. Oo, kıyafetler de gelmiş. Bak bende bu vardı. 2500 42 55. 30 30 13. Bu en iyisi. Bunu alalım. Çantada 11 kilo, 18 kilo, 9 kilo, 15 kilo. Bu biraz hızlı gitmemizi sağlıyor ama. Dur lan. Çanta kıyafet dedik, tamam. Oh, güzel para harcadık. Şimdi trade. Kitaplar, kitaplar. Şimdi şu kitaptan bir tane daha alacağım. Bu neydi? Respect Book. Respect Book bizim işimize yaramıyormuş. Bunu satacağım. Şundan bir tane alacağım. Bu neymiş? Karizma. Karizma bizde var mıymış? Yokmuş. Onu da satacağım. Şunu kullanamadık. Şundan bir tane alırım. Bir tane bunu alırım. Tamam. Tamam. Hepsini kullandık kitapların. Trade. Kardeş kitapları sana geri veriyorum. Al kardeşim. Sonra Stash'e gidiyorum. Diyorum ki sevgili Stash, şunu bir bakalım. Bu 42 60. Bu 25 100. 26 32 42 55. Bu daha iyi tabii ki. Bir dakika lan, bu daha iyi değil.
Bu bıçaklama, yani bu hayvanlar bizi boynuzlamaya falan geliyor ya. Domuzlar falan filan. Onlara karşı daha dayanıklı. Radyasyona karşı biraz daha az dayanıklı. Anomali ne bilmiyorum ama anomali galiba şey. Şu uzaylı gibi bir şey hep size saldırıyor. Onun saldırısı olabilir. Fragility ne onu da bilmiyorum. Bu onda daha iyiymiş. Bu 25.000 değerinde, bu 2900. O zaman bunu kullanak kardeş. Demek ki bu kötü. <laughs> Nasıl düz mantık adamım ama. Şimdi rıp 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 rıp. Bunları hep satacağız. Güzel. Suları buraya ekleyebilirim. Şu çip mip bunları bir elden çıkaralım kardeş. Barmen trade diyorum kardeş. Senin şu an para çok ya. Ha, bunları al kardeşim. Daha bitmedi dur. Şunu satabilirim. Şunu, şunu, şunları, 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 tamam, şunu. Güzel. Şunu sat. Tamam. Barman, barman, barman. Ya kardeş bu sigaraları satamıyoruz da çok pahalı. Harika. Ha bunlar kaldı. Bunlar en pahalı şey bunlar ya. Bunları satamıyoruz. Ne yapacağız bilmiyorum. Şu medkit'i sat bari. Tamam. Staş, staş. Sevgili staş. Çikolatayı göm kardeş. Enerjimiz artsın. Dur bakalım. Yiyeceğimiz, içeceğimiz bir şeyler var mı? Bakıyorum. Ha bunu ye. İç. Heh, bu enerji veriyor çünkü. Biraz az veriyor ama. Çok değil ama olsun. Şunu iç. Güzel. Su iç. Dur su iç. Bu suyu bir iç de. Bir fullleyelim burayı. Güzel. Bir de şu çikolatayı ye. Bu susatacak bizi galiba. İyi. Tamam, bu kadar yeterli galiba. Şunları sonra satarız. Bu da satılacak. Bu da satılacak. Bunu niye aldıysam. Şunlar da şurada dursun. Güzel, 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 güzel. Suyu şöyle alalım. Tamamdır. Kurşunlarımızı arttırdık. 81'di. Dur, kurşun kısmı neredeydi? Kurşunlara gelesin, gelesin. Şöyle yapalım. Bunu geri koyalım. Tamam. Bayağı kurşunumuz oldu. Şu 8 numara bir sigara paketini de atalım. Aa, kömürler kaldı. Kömürler bir şeyleri düzeltmek için işe yarayan malzemelerimiz. Tamam.
Güzel. Şundan bir tane alacağım ya. Tamam. Ey kondüktör. Kondüktör efendi. Senle nereye gidiyoruz biliyor musun? Nereye gidelim? Bir şu endüstriyel bölgeye bir gidelim. Orada bayağı bir görev var gibi. Oraya bir gidip görev yapalım. Şimdi space hızlı. Haritamıza bakalım. Görev yeri belli. Burası. Hemen oraya gidiyoruz. Bak nasıl titreye titreye gidiyor. Allah. Bu ne kardeş la? Bu çok hızlı koşuyor. Hunter loot'u. Oo, en sevdiğim. Şunu bir al. Bu şey olabilir ya belki. Bu karanlık yaratık var ya. Bunların bizde bıraktığı hasar temizliği olabilir. Onun için bu kadar değerli olabilir. Şu an fark ettim bunu. Ya aklıma geldi. Fark ettim dediğim. Ondan bir tane varsa yedekte tutacağım. Eğer bu yaratıklar bize saldırırsa onu kullanacağım. Bakalım gerçekten öyle mi? Şu an 1.300.000 paramız oldu. Çok yüksek rakam. Tamam. Artık şunları falan hiç almıyorum abi. Sadece sigara paketi olursa onlardan alacağım. Çünkü en değerlisi o. Şunu yerim. Tamam. Şurada birini vurdu o. Kimi vurdun kardeş sen? Birine sıkıyordu bu ya. Uy, ne hasar vurdu lan. Şimdi şunu basalım. Birini indirdik. O garanti. Bakalım diğerini nasıl indireceğiz. Allah. Vurdum vurdum da ölmediler. Hiç hasar verememişler bana. İlginç.
Bayağı bir zarar gördük. Şunu basalım. Gelir mi üzerimize bu sizce? Bir bakalım. İyi, fullledik neredeyse. Allah, o ne? He, birileri daha var burada. Bayağı hasar gördük. Şunu kullan. Hızla iyileşelim. Bunlar askermiş, şey değil. Şundan bir tane alırım. Şunu da alırım. Şunu alırım. Bu paraları da görev için alıyorum ha. Yoksa paraların bana bir getirisi yok. Vazgeçtim. Hepsinde de şey varmış ha. Bizim sniper'ın aynısından varmış. Kardeş. Çat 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 gömdüler bizi. Ye kardeş, enerjin artsın. Biz bunları niye yemiyorduk ki daha önce? Şu loot'u hızlandıran bir şey yapsaymışım daha iyiymiş ha. Şu an pişmanım. Oo, bunun dürbün güzel bir şeye benziyor. Alsam mı? Yok be. Uğraşmayacağım onunla. Bunlar ne kadar çok çıktı değil mi? Lan. Çok keyifli. Allah. Güzel. Efendim bu loot'a bakarken burada size veda diyorum. Bir sonraki videoyla devam edeceğiz. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz efendim. Kendinize iyi bakın.